Gençler, hazır mısınız? Bu gençlik lansmanıyla Bursa'nın ritmi Merinos'ta atacak. 8 Mart Cuma akşamı saat 19'da müzikle dolu bir yolculuğa çıkmak üzere sizi de aramıza bekliyoruz. Peki bu muhteşem etkinlikte kimler mi var? Feride Hilal Akın'ın büyüleyici sesi,
Ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Burak Bulut'la Kurtuluş Kuş'un enerjisi ve KÖFN'ün muhteşem performansıyla unutulmaz bir akşam sizleri bekliyor.
Bir tek ben anlarım.
Bol bol eğlence için notunu al, alarmı kur ve arkadaşlarını da al gel. Biliyorsunuz, hayat Bursa'da gençlere güzel.